Anne. Anneciğim ne yapıyorsun Allah aşkına bak bu hiç yakışmadı. Bir bırakır mısın? Bırakır mısın bak. Hah. Ya senin gibi şöyle dikensiz, zarif bir güle bu eller yakışıyor mu? Bu işler yakışıyor mu? Söyler misin bana?
İlahi kızım. Ben seni doğurarak o zarafet bayrağını devrettim sana. Asıl sana yakışmaz. Bırak ben yaparım.
Yiyemezler güzelim. Biz o numaralara tokuz. Bunu hemen bırakıyorsun. Benimle beraber kuaföre geliyorsun. Seni 40 bin bakımına sokacağım. Hadi gel.
Kızım ne kuaförü ne bakımı Allah aşkına. Bana gelmez öyle şeyler.
Aa. Neden anneciğim? Bahçemizdeki güller kırmızıysa senin güzelliğinden utandıkları için öyleler annem. Hadi gel yine onları utandıralım. Hadi anne lütfen, ne olur lütfen lütfen.
Ha? Kızım bu saatten sonra yakışık alır mı hiç? Ne der el alem?
Ya el alem ne diyecek? El alem senin güzelliğinden böyle far tutulmuş tavşan gibi kala kalır hiçbir şey diyemez. Tamam mı? Şöyle anne kız bir güzel kuaförün tozunu attırmayalım mı ya? Ne olur anne lütfen. Hadi hadi hadi.
İyi, iyi, peki madem tamam. Gidelim bakalım benim zeytin gözlü kızım.
Hadi gel.
Ha? Ben de diyorum benim çok amaçlı İsveç çakımı ben nerede düşürdüm? İşte buradaymış ya, bahçede.
İsveç değil, İsviçre'dir o kardeş.
Yahu her neyse ne be kardeşim. Benim zaten işim ikisiyle de değil. Benim işim seninle. Şu borulara bir bakman lazım kankası. Sıcak su yok. Bu yaz sıcağında bir sıcak susuz ne yaparız?
Ne bileyim oğlum ben. Otelin tesisatçısını çağırın.
Ha, ben de tam olarak onu çağırdığımı düşünüyordum ama dur bakayım bir daha neredeymiş tesisatçı. İşte buradaymış.
Burada çalışsaydım sana seve seve yardım ederdim ama burada çalışmıyorum artık Bahattin.
Aha kankamın kafası kaçtı.
Bahattin, ben an itibariyle otelden istifa ettim kardeşim.
Heh. Ney? O ne demek oğlum? Buradaki gül gibi işin ne olacak?
Tam da bu sebepten zaten. Buralar benim için fazla dallı güllü. Motor ustasıyım oğlum ben. Benim işim motor yağıyla, gaz pedalıyla, şanzıman kablolarıyla.
Doğru söylüyorsun kanka. Tamirhane de bir başka güzeldi be vallahi.
Değil mi? Sen de tamircisin.
Evet.
Oğlum kendi dükkanımızı açalım, kendi işimizi yapalım istemez misin?
İstemezim vallahi kanka. Ya sürekli olarak sen neden benim inatla ve ısrarla kariyerime kan bulandırmaya çalışıyorsun? Oğlum ben bugüne bugün Orta Doğu ve Balkanların en hızlı ve de en temiz bulaşık personeli olma yolunda ilerleyen bir bireyim. Üniversitesini açacağım hatta yakında. Baha Üniversitesi Mutfak Temizliği ve Bulaşık Fakültesi. Beni bir rahat bırak ya.
Tuğçe var diye değil mi? Aferin Bahattin, aferin.
Sen niye istifa ediyorsun oğlum?
Nurettin Bey arkamdan oyun oynadı çünkü.
Oyun dediğinde aklıma geldi kanka. Tuğçe'ye bir oyun etmişim. Bir oyun etmişim var ya, benimle var ya kesin gurur duyardın. O kadar kıskandı ki beni. Onun o krem karamel rengi menekşe moruna döndü yemin ediyorum. Bugün gideceğim açılacağım bronz madalyama.
Açılacaksan tam açıl. Öyle katakullilerle, imalarla kendi kendini anlamasını bekleme kızın. Hiçbir şey gizli kalmasın.
Yok yok. Gayet açık ve de gayet net.
İnşallah. Yoksa benim gibi böyle acı çekersin. Sevdiğin kızın nasıl yüzüne bakacağını şaşırırsın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yoksa senin yengemden sakladığın bir sırrın mı var kanka? Şşş. Serkan.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.